Hayırlı sabahlar. İktidarın din üzerinden yaptığı ayrıştırıcı ve tekelci yaklaşımın yanı sıra bir de muhaliflerini teröristlikle, terör destekçiliğiyle suçlamayı da alışkanlık haline getirdiği malum. Son seçimlerde bunu en yüksek dozda örneklendirdi ve bakıyoruz, görüyoruz ki bu seçimde de yine aynı şey. Millet İttifakı'nı destekleyenler teröristlermiş. Dinle ilgili kısmını daha evvel değerlendirmiş idik. Şimdi terörle ilgili kısmına bakalım. Şimdi buradan kastettiği şey, eğer H D P, Yeşil Sol, ki H D P ne olur ne olmaz belki kapatılırız diyerekten Yeşil Sol üzerinden seçime giriyor. Onlar ise evvela şunu ifade edelim. Eğer hakikaten teröristlik, terör destekçiliği iddiaları varit idiyse bunların seçime girmesine niye müsaade ediliyor? Netice itibariyle yasalar çerçevesinde denetimler yapılıyor. Hem partiler denetleniyor hem de milletvekili adayları birçok süzgeçten geçirilerek, incelemeden, denetimden geçirilerek seçimde aday olmasında bir sakınca olmadığı görüldüğü için olmalı ki bu seçime katılmalarına imkan veriliyor. O zaman hem tablo bu hem de teröristlikle itham ediyorsunuz. Yani bunun birisi yanlış. Ve hangisinin yanlış olduğu da aslında belli. Yasal bir parti olarak seçimlere giren ve yine yasal şartları taşıdıkları için ve öyle oldukları tespit edildiği için aday olmalarına vize verilen, geçit verilen insanların teröristlikle suçlanması çok büyük bir çelişki oluşturuyor. Ve bu çelişki öteden beri devam eden bir çelişki. Aynı zamanda da bir samimiyetsizlik örneği. Ve diğer taraftan yeri geldikçe teröristlikle suçlanan H D P'nin geçen dönem meclisinde de ciddi sayıda milletvekili vardı. Bir kısmı gerçi işte değişik iddialar gündeme taşınarak o milletvekilleri seçildikten sonra Dokunulmazlıkları kaldırıldı, vekillikleri düşürüldü vesaire filan. Ama yine de azımsanmayacak sayıda milletvekilleri var idi. Mecliste grubu olan bir parti, yasama ve denetim çalışmalarına tek adam rejiminin kısıtladığı şartlarda da olsa katılan bir parti, hatta zaman zaman H D P'nin e, grup başkan vekili meclis oturumlarını yönetiyor. Şimdi bir taraftan böyle bir vaka var, öbür taraftan hala terörist ithamı seslendiriliyor. Burada da yine bir çelişkiyle karşı karşıyayız. Ve bir diğer nokta, başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğini gündeme getirdiği zaman iktidar teklifini ilk kapısını çaldığı adreslerden birisi H D P oldu. Öncesinde teröristlikle suçladığı ve şimdi de hala yine teröristlik suçlamasına devam ettiği partiye gitti, ziyaret etti ve ondan destek istedi. Her ne kadar o başörtüsü meselesi artık gündemden kalkmış olsa da ve bunun üzerine yapılan eleştirilere verilen cevap da iktidar cenahından yasal bir parti ve onun desteğine ihtiyacımız var. Dolayısıyla onunla görüşmemizde de hiçbir sakınca yok. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani bu çelişkiler orta yerde dururken şimdi seçim ortamında yine terör planı çalmaya devam etmenin hiçbir inandırıcılığı ve samimiyeti olamaz. Bir diğer nokta, artık unutulan, çok geçmişte kalan çözüm süreci diye bir süreç yaşamıştık malum. Ve o süreç bugünkü iktidar partisi tarafından gündeme getirilmişti. O zaman M H P ateş püskürüyordu. O çerçevede terör örgütünün bütün faaliyetlerine göz yumulmuştu. Hatta Habur, Habur'dan teröristlerin törenle karşılanması gibi garipliklere de şahit olmuştuk. Ve bunun yanında seçim öncesinde Öcalan'ın mektubunun Diyarbakır meydanında mitingde okutturulmasına da şahit olmuştuk. Ve yine önceki seçimle ilgili olarak unutulmaz e, yaşanan hallerden biri de Öcalan'ın kardeşinin T R T'de konuşturulması olmuştu.
Şimdi bütün bunlar bu iktidarın iradesiyle gerçekleşen şeyler. Oslo'daki görüşmelere işte istihbaratı vesaireyi filan ve iktidar temsilcilerini o terör örgütünün başlarıyla masada buluşturan yine bu iktidarın inisiyatifiydi. Ve yine o süreçte H D P'lilerle bir teşviki mesaiye giren, onları hem Kandil'e gönderen, hem Oslo görüşmelerinde ve diğer bir takım temaslarda devreye sokan ve bütün temasların, görüşmelerin iktidar partisinin bilgisi dahilinde yapıldığı bir süreç idi. Ama sonra baktık, o dönemde iktidarın bilgisi dahilinde ve onayıyla yapılan görüşmeler H D P'ye açılan kapatma davasında onun aleyhine suç delili olarak ortaya konuldu, dosyaya konuldu, iddianameye konuldu. Bu da bir başka samimiyetsizlik örneği. İşte velhasıl bazı muhalefet partilerinin zaman zaman ifade ettikleri üzere eğer terör örgütüyle görüşülmesi gerekiyorsa ve iktidar bunu kendi çıkarları açısından yapıyorsa meşru, ama hilafına bir takım şeyler olduğunda özellikle muhalefetin işte H D P ile demokrasi işbirliği anlamında bir beraberliği söz konusu olduğunda vay işte teröristlerle beraberler, zillet ittifakı, terörist ittifakı vesaire. Ama artık bu samimiyetsizlikler seçmenin büyük çoğunluğu tarafından fark edildi, anlaşıldı. Dolayısıyla bu tarz tutarsız ve çelişkili suçlamaların ve samimiyetsizlik örneklerinin itibar görmesi mümkün değil ve ters tepecek. on dört Mayıs'ta inşallah bunu hep birlikte göreceğiz.